Evet, bağda da bir iki uygulama yapıp çiftçiye bu husustaki teknik bilgileri aktarıp işimizi tamamlayacağız. Size şu, şu anki son durumu göstereyim. Bakın ceviz şu halde. Fıstıklar, narlar, elma. Şunların hepsini tek tek elden geçirdik. Bakın zeytin de arasını açtık. Sakinleştirdik, seyrettik. Gayet güzel oldu. İnşallah bu sene çok mükemmel bir zeytin kalitesi olacak. Evet, bademler çok artık fazla yaşlı olduğu için bunlara bir şey yapamayız. Bu saatten sonra bunları döndürmek, çevirmek biraz zor. Şunu söyleyebiliriz çiftçiye. Ee, kuruyan, kırılan, zayıflamış dalları aradan çıkartabilir. Onu artık kendisi yapacak. Çünkü bunun için e, şey lazım. Motorlu testere lazım. Normal bizim elimizdeki testereyle yapılması zor. Evet, yarın bir bahçe bahçede olacağız. Yine badem bahçesindeyiz. Bu sefer genç bir badem bahçesine gideceğiz. Ve bu genç üç yaşındaki badem bahçesinde şekil budaması yapacağız ve katılımcılara da izah edeceğiz.
Onu kes. Bekir abi.
Ha?
Testereyi gel.
Ha, ha.
Abi bunu çıkar.
Komple.
Şuradan kes.
Hı. Abi sen seninkini al.
Ver bakayım abi. Testereyi ver bana.
Ben keseyim. Sen sen ben keseyim.
Ver, ver.
Dur ben keseyim. Dur dur dur.
Mahmut abi, aynı yöne giden üst üste binen dalları kesinlikle kaldır.
Kurumuş kurumuş. Ha, kurumuş abi.
Evet. Kuruyan, kırılan, dökülen hiçbir şey kalmasın üstünde.
Burada kestim ya.
Bak burada da var, burada da var.
Bunu buradan mı keseceğim?
Bu buna gölge yapıyor.
Evet.
Buna gerek yok. Bak kurumuş. Mahmut abi içi kurumuş.
Evet.
Bunu da buradan mı keseceğim şimdi? Ben de anlamayayım ama.
Aynen oradan keselim, fazla gitmesin. Sonra buradan da üç tane, bilelim dört tane göz bırakacağız.
Bunu?
Yok abi, bunu bunu şu şekilde sadece iki tane kesebiliriz. Burada gelecek yıl bir dal alacağız.
Evet.
Bu üzüm tutmaz.
Buna biz put diyoruz yani.
Şöyle bırakalım, purt diyelim. Purt bırakalım onu. Sene ondan dal alacağız.
Bu.
Bu uzamış. Buna gerek yok. Bu da ana gövdeden çıkmış. O da üzüm tutmaz. Fazladır.
Şimdi sana bu üzüm tutacak yani değil mi?
Bu sene tutar, bu sene.
Abu abu.
Tabii bu sene tutar.
İki dal mı bırakıyorsun üstüne?
Üç tane ve dört tane daha bıraktık.
He.
Bak bu sene geçen sene purt bırakmışsın.
Evet.
Üzüm dalı çıkmış.
Hı.
Abi bu ortaya geliyor. Bunu alalım. Alttakileri alalım.
Bunu böyle bu kadar yeter yani.
Çok bile.
Hı.
O çoktur ha.
Uzunluk yani.
He he o çoktur. Genelde alta olanlar, gerçi kendi aralarında dişi falan erkek diyorlar da.
Evet.
Alta olanlar e, bu şeyin altına çıkanlar. E, onlar üzüm alır.
Hı.
Üzüm çubuğu olan onlardır.
Bunlar o zaman neydi?
Bir tane bırakacağız abi, bir.
Böyle güzel oldu ya.
Hı?
Böyle güzel oldu bak.
Valla bilmiyorum. Sanki tamamdır.
Ha.
Yok, şu anda su gelmiyor.
Yok bak.
Eski aydayız.
He.
Eski aydayız. Sabahları ay yukarı çıksan, çıkarsan dışarı görürsün. Eski aydayız.
Tamamdır bu şekilde.
Ha bu şekil tamamdır.
Hı.
Ha bunu da yap.
Bu şire üzümü değil herhalde Mahmut abi.
Bu şeydir. Hepsi yeme yemektir.
E, bu, bu şire üzümü değildir.
Yemeklik. Bu şey bu ağaçtan aşağıdır. Bir de bu bunlar hepsi yemekliktir.
Çünkü dalından belli.
Yani ben şeye komple aşağı şiredir. Sadece şire burası yemeklik olur. Çeşit yani.
Bak gitmiş abi.
Temizlemiyor kök.
Tabii tabii. Bunlar oburdur. Oburların hepsini alıyoruz.
Bu bahçemin en güzel, en rahat meyvesi ya bu. Bak.
He?
Hiç kafamı yormuyor. <laughs> Bana çektirmiyor. <laughs>
Bunun hangisini bırakacağım?
Abi birini alacağım. Üstteki erkektir, alttaki dişidir.
Öyle ha.
Üzüm çubuğu. Bu ikisini de besler. İkisini de besler.
Tamam, şimdi kısa bırakıyor güzel. Bu sumaktır sumak.
Bu, bu sumaktır.
He.
E bunu çıkar bari bir yere başla.
Çoktur ama.
Çoktur zaten kendiliğinden çoğalıyor.
Ya bu bunların hepsi sumaktır ha.
Bak, bak bir tane de burada var.
Yok bunlar.
Her taraf çoğalıyor, kendisine çoğalıyor.
Gel bu bu daha da yapalım. Bu, bu, bu doğru.
Ürün gücüdür.
He.
Ürün gücüdür.
He. Buna kalkalım. He.
Burası meşenin yeridir.
Komple ağaç böyleydi, kök hep böyle kökler böyleydi ya.
Bir sonradan geldik yerleşti. Bir sonradan geldik.
Ben şey yaptım. Kepçeyle sıralaydım. <laughs>
Öyledir yani. Burası meşenin yeridir.
He. Yani
Tutuyor mu?
yo daha tutmamış işte.
Niye?
Bak iki çeşittir ha.
E, eşek kadar olmuş.
İyi o tutmuyor işte. Bak iki, iki çeşittir ha. Görüyorsun. Bu bu ayrıdır, bu yanındaki ayrıdır ha.
Allah Allah.
Ya. İki cinstir.
Ha, iki çeşittir o.
Ya bu ayrıdır. Bu o erkencidir. Lamba bizim bu erkenci amca var ya yani.
He.
Bu ayrıdır. Bu he?
Vallahi bilmiyorum.
Bu da bu kök ayrıdır, bu kök ayrıdır ha.
He he. Sen aşı yapmışsın zaten.
He.
O
Şimdi bu o kendiliğinden çıkmıştı.
uzayıp giden o ince dal alsana.
İnce dalı mı ortadakini mi alsın?
Hangisi?
O kalın.
Diğeri yan taraftaki.
Şunu diyorsun.
He.
Abi burası boştur.
O değil. Bence bence bu ortadaki.
Hani normalde ortadaki biraz bana şu.
Ha bu gitse nasıl olur?
Yan taraftaki doldurur onun boşluğunu.
Bunlar alayım.
Ha, onları al abi. Bunlar gençtir. Bitki bütün şeyini onlara verir.
He.
Bunu çıkaracağım o şey. Bir şey.
Abi niye tutmuyor ki ben anlamadım.
Hı?
Niye tutmuyor?
İşte bu yaşa gelmiyor, bu, bu duruma gelip hala
Büyük keselim.
Yani şu ortaya boşaltıyorsa onun için ben dedim. Sanki o. Hacı sen gel sen de bunu kes.
bunu keselim. Bunu kökten çıkaracağım.
Onu kökten kökten çıkar.
Kökten.
Bunu kökten kazmayla çıkaracağım.
Ha.
Olurdu. Sadece biraz da alttan çıkarsan tam bir çubuk, güzel çubuk çıkardı.
Şey yapacağım bunu.
Sap olurdu.
Kazmayla çıkaracağım, kazmayla.
Güzel sap, sap şey olurdu.
Bu mu?
<laughs>
Ne yapalım?
Öyle bir sopa olur.
Ben bunu komple kazmayla çıkaracağım. Ben dur makas alayım. Dur. Bunları makas alayım.
Hadi.
Ha, bu kadar yapılacak bir şey yok.
Ya çevirmek zor yani belli bir yerden sonra ağacı. Sağına sola biraz çizik bizik at. En azından akıllansın.
He. Bunu çıkarsa nasıl o bu, bu dalı? Sadece bunu buradan. Asla.
O ortası güzeldir.
Burası ortası çok boş kalır.
Öyle o zaman bunu temizleyeyim. Heh.
Ama üstten de vurmak lazım daha.
Hı?
Yukarıda bak sık olunca yukarı doğru gitmiş.
Tabii yani.
Ya iş çoktur. Çok burada bir günlük iş değil.
O uzun da o çatallı bir tane oradan kes.
Valla ondan şey niyeti kökten almak lazımdı.
Nereye ben keseyim? Keseyim ben keseyim.
O ortadaki çatal abi.
Az önceki dediğimi kesmiyorsan onun arkasındaki kes o zaman.
Bunu mu?
Berikini. Bu taraftakini. He.
Bunu buradan alayım ya.
Ha öyle olur.
Tamam öyle yap.
Güzel oldu ha.
Dursun tam ben dediğim gibi olacak.
Vallahi güzel oldu.
Düşmeyesin.
O ağacı bak. Öyle büyük bir şey aşağıda.
He.
Dallarını aşağıda. Çok güzel de şey.
Oğlum.
Diyor.
Altı nedir?
Şok diyoruz, şok.
He, şifa he.
Bu da şok diyor. Bunu, yani bunu yaptık şok.
Öyle mi?
Abi sen makasını al.
Ama bu dalın da ortasını kesme hak etmiyor.
Bunu şunu alacağız.
O buraya.
Ya bunu şunu alacağız.
Yok, buradan alsa bu iki dal kopsa ki. Saçmalığın orada.
Seni veren. Abi ver. Hı. Ver ben sana makas ver bana. Yok. Şey yapacağım şey.
Bunu da keser mi? İşte bu da bunu da keser mi bunu?
Makası olur mu abi?
Ha, bu şey.
Yanındaki dalı da. Hadi ya bunu. Şimdi güzel oldu.
Neredeyse çiçek açacaklar ha.
Hava güzel.
İyi ki gece soğuktur, yoksa ağaçlar her işin bozulmuş.
Gece soğuğa dönmesi zaten şimdiye çoktan açmıştılar.
He.
Geçen haftaki o soğuklar biraz durdurdu.
Evet. Abi düşersin hala yeter.
Nereye gidiyorsun? Biraz meyve ver.
<laughs> Yeter zaten büyüdü.
Mahmut abi, gövdeye yandan çizik at.
Yani
Da, her dala.
bu ne?
He, testereyle.
Hafif çizik at ki korksun desin ki bak beni kesiyorlar.
Ha. Biraz biraz sert ol. Ha.
Acıyorum ha.
Gözünü korkut ha.
Acıyorum bak. Hı.
Aha. İnşallah bu sene korkudan dolayı <laughs> armut yiyeceksin.
İyi tamam. Demek ben acıyorum ha. Biliyorsun.
<laughs> Ben o diyelim hacı kesti onları ama demek ki
İyi olmamış.
şimdi güzel oldu.
Bunlar üst üste dünya. Acayip bu da fazladır.
Keseyim. Ya Allah bırak şunu. Bırak ben keseyim.
O taraf biraz fazla kalabalık duruyor bak.
Bak ben keseyim.
Şeyhimiz abi.
Heh.
Buraya gel, buradan bak.
He he.
Şu kalabalık bunu kesti.
Tamam, şimdilik yeter.
Evet, ustamızın eline sağlık.
Sağ ol. Eline sağlık. Haydi.